Hoş geldiniz arkadaşlar. Uzatmayacağım. Zaten gecikmeli başladık. Şimdi kongrenin seçilmesi için divanı seçmemiz lazım. Kongre divanını. Arkadaşların bir önerisi var mı? Ya da bizim de önceden düşündüğümüz bir öneri var. Biz öneriyi sunabiliriz. Biz o zaman önerimizi sunalım. Hatice Uğurlu, Gülistan Gölgeli ve Mehmet Demir arkadaş. Üç arkadaşı divana, Ahmet Demir arkadaşı da tutanağa öneriyoruz. Başka öneri olanı var mı? Kabul edenler? Tamam, kabul edilmiştir. Bu da arkadaşları buraya davet ediyoruz.
Tekrar tekrar güç katıyor, enerji veriyor. Hele hele bizler gibi artık 70'ini doldurmuşların böylesi bir potansiyelle böyle bir ortamda olması büyük bir güç kaynağıdır.
Ve yine bizlere söz hakkı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hazirun'u mihri muhabbetle selamlıyorum. Kadim topraklarımızdan, kültürümüzün köklerinin en derinde bulunduğu alanlardan, Maraş coğrafyasından bahsediyoruz. Tarihselliğiyle, özellikle son yüzyılda yaşadıklarıyla hafızalarda çok ciddi bir yer kaplayan. Ama her şeyden daha önemlisi kendi değerlerini savunabilmek için bedel ödemekten geri durmayan bir coğrafyadan bahsediyoruz. Kadınıyla erkeğiyle. Ve yine tek tipçi Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren Şark Islahat Planı'nın ilk hedef tahtasına koyduğu alanlardan biri.
Tabii dün birçok şeyden bahsettik ama ben sadece %5'ini söyledim yani. Daha çok şey var. Bizim bölgenin dili, lehçesi, şivesi, potansiyelleri, gelişme kapasitesi yeterince var ama xodana xatune. Zımani ma tüm kemikasi xatune, xodana xatune. Hindi xodana xajı ayve de bima. Ayrıca depremle ilgili bir şey söyleyeyim. Bizim kurumlar deprem döneminde dünyada birçok devletin yapamadığı şeyi yaptılar. Onu hissettim yani. Birçok devletten daha iyi çalıştılar. Xodayı var raba, mala aba.
Varlığını sürdürmeye ve yeni kuşaklara aktarmaya çalışıyoruz. Ancak şu gün olmuş hala inancımızın kutsal mekanları olan ibadethane statüsüne kavuşmayan cemevlerimizle ilgili Yaşadığımız süreçleri dün konuştuk. Hem arsa tahsisi noktasında, hem yapım aşamasında, hem de giderlerinin karşılanması noktasında birçok sıkıntı yaşıyoruz. Ama 90'lı yıllarda itibaren Alevi örgütlenmeleri, yine muhalif partilerin oluşturduğu kamuoyu ve yargı kararlarıyla birlikte bu konuda çeşitli kazanımlarımız olmuştu. Yine de eşit yurttaşlık temelinde değerlendirdiğimizde tam anlamıyla Alevilerin eşit yurttaşlık ilkesine uygun kazanımlar elde ettiğinden bahsedemeyiz. Yine de son 30-40 yıllık mücadele şunu gösterdi. Devletin karşısında kendi haklarımızı, çünkü biz el avuç açıp bize hak verilmesini bekleyemeyiz. Çünkü dezavantajlı grupların haklarını araması, hak mücadelesi vermesi, bunu da örgütlü bir mücadeleyle yapması gerektiğini tarihsel süreçte zaten yaşayarak görüyoruz. Bu noktada derneklerin çalışmaları çok önemli. Kurumlarımızın mücadelesi çok önemli. Çünkü biz dernek başkanlığı döneminde de bunu yaşamıştım. Bir kurum ziyaretine gittiğimizde ilk sordukları şey kaç üyeniz var? Çünkü öyle 3-5 kişinin kurduğu bir dernek mi, yoksa arkasında birçok insanın bulunduğu güçlü bir toplumu temsil eden bir dernek mi bu insanlar diyerekten bize ilk bunu sorarlardı. Ona göre bizim söyleyeceklerimizi kale alırlardı. Dolayısıyla biz güçlü birliktelikler olduğu zaman bir şeyleri başarabiliyoruz, kazanımlar elde edebiliyoruz.